Evet, soru köküne baktığımızda, şıklara indiğimizde, Adana, Bursa, Ceyhan, Deniz, Denizli'ye geldiğimizde reklama çok fazla para harcamak yerine, burada instead of'un kimliği son derece önemli. Nın yerine, reklama çok fazla para harcamak yerine, peki reklama çok fazla para harcamaktaki muhatap özne kimdir? Evet, üreticiler. Üreticiler reklama çok fazla para harcamak yerine ürünlerinin fiyatlarını aşağı çekebilirler. Denizli doğru cevap diyoruz. If'te if kuralları geçerliydi. If'te if'li kısım past perfect olduğunda bizim aklımıza hemen tip 3 geliyor arkadaşlar. Tamamlayıcı temel cümlede genel itibariyle would have artı fiilin 3. hali olur. Normal tip 3 kuralı dahilinde düşündüğümüzde. Türkçesiyle senin geldiğini bilseydim bu akşam evde kalacak şekilde bir program ayarlama yapardım. Tip 3 if'li kısım past perfect temel cümle would have artı fiilin 3. hali. Şöyle bir baktığımızda soru kökünü yorumladığımızda terlemeyle kaybettiğin suyu tekrardan kazanman önemli. O zaman terlemeyle kaybettiğin su, yani buna yakın bir şeyleri yakalamamız lazım. Şıklara indiğimizde Adana olabilir mi? Artı eksi ünlem, geldik Bursa'ya. Egzersiz yaptıktan sonra, spor yaptıktan sonra işte terlemeyle kaybettiğin suya hayat veren parça burası arkadaşlar. Egzersiz, spor yaptıktan sonra susamasan bile, even if bile anlamına geliyordu arkadaşlar, hatırlayalım. Terlemeyle kaybettiğin suyu tekrardan alman önemlidir. Bursa doğru cevap diyoruz. If'te if kuralları geçerliydi. If'li kısım past perfect olduğunda temel cümle tip 3'ten düşündüğümüz arkadaşlar would have artı fiilin 3. hali. Evet, zaman zaman would yerine could da olabiliyordu arkadaşlar, hatırlayalım. Evet, tam Bursa'ya yöneliyorum ama Bursa'ya baktığımda if'in artı artı eksi eksi kimliği dikkate alındığında sorun başladığında ortaya çıktığında diş doktoruna gitmiş olsaydım if'li kısım artı, o zaman diğer tarafın artı olmasını bekleyeceğiz. Evet, bu diş kurtarılamazdı. Ama sen diş doktoruna gitseydin bu diş kurtarılamaz demezsin ki, kurtarılabilirdi. Dolayısıyla anlamsız olarak Bursa'da sorun var. Devam ediyoruz. Ceyhan artı eksi ünlem, geldik Denizli'ye. Sorun ortaya çıktığında diş doktoruna danışmış olsaydın, consult danışmak, şu anda bu pahalı tedaviye ihtiyaç duyuyor olmazdın. Evet, şu anda bu pahalı tedaviye ihtiyaç duyuyor olmazdın. Arkadaşlar mixed 32 hatırlayalım. Bizim dersteki 32 örneğimizi hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Dün soğuk su içmeseydim, SSA'lı kısmı arkadaşlar dün dedim, dolayısıyla tip 3'ten girdim. If I hadn't drunk cold water yesterday, şimdi böyle <coughs> bu şekilde öksürmezdim. O zaman şimdi dediğim için de kapanış tip 3'ten değil de tip 2'den would artı fiilin hali yapmak durumundayım. Evet, burada da 32 olayı söz konusu. Bir kez daha çevirelim. Sorun ortaya çıktığında diş doktoruna danışmış olsaydım, gitmiş olsaydım şu anda bu pahalı tedaviye ihtiyaç duyuyor olmazdım. Ancak bizim mixed mesela burada 32 düşmemiz için If'li kısımda olduğu gibi burada geçmişten bahsetmesi, temel cümle sonuç kısmında da şu andan bahsetmesi, yani farklı zaman ifadelerinin olması gerekir. Olduğu için de Denizli'yi 32 mantığıyla doğru cevap olarak işaretleyebiliyoruz. Evet, biz bu yapıyı gördüğümüzde hemen burayı relative clause olarak yorumlamakta fayda var. Küçük yelkenli teknede Atlantik'i tek başına geçen, evet, böyle bir relative clause açıklaması insanla örtüşür. Haberler şudur, burada bir insan yok. Peki fiilden sonra relative clause zaten olmaz. Hocam deniz olmaz mı? People alone, tek başına demek. Tek başına dediğimiz zaman insanlar olmaz arkadaşlar. Tek başına dediğimizde tek bir kişiden bahsetmemiz gerekir. Peki Ceyhan olmaz mı hocam? Fiilden sonra nesne konumunda noun clause, noun clause'un öznesinin relative clause'u açıkladığımızı düşünebiliriz ama sonrasında relative clause'u açıklanan özneden sonra burada cümlenin fiille devam etmesi lazım. Yani biz Ceyhan'ı işaretlersek fiilden sonraki nesne noun clause kısmında relative clause'u açıklanan bir isimden oluşan özne burası. Şimdi sırada şurada fiil kullanmamız lazım. Fiil olmadığı için, yani cümle mantığına uymadığı için noun clause'u daima düz cümle, özne artı fiil olayı söz konusudur. Relative clause'u açıklanan isimden zamirden oluşan özne ama fiil yok. Dolayısıyla Ceyhan'ı buradan geri plana gitti. Evet, Adana yorumladığımızda muhtemelen elle gösteriyor. Evet, Atlantik küçük yelkenli bir teknede tek başına geçen bir uçtan diğer uça ulaşan kişi şu olmalı. That must be the man şeklinde. Adana doğru cevap diyoruz. Bir sonraki sorumuzdayız. Kılçık since diye bakıyoruz. Kılçık since olması için since'li kısmın simple past olması lazım. Burası simple present. Dolayısıyla kılçık since değildir arkadaşlar. O zaman A1'deki because çünkü anlamına gelen, için anlamına gelen since'tir. Sebep sonuç mantığını hemen ön plana çıkaracağız. A1 olarak yorumluyoruz. Burası sebep A1 because since as. Benim işaretleyeceğim şık da bunun sonucu olacak. Hemen soru kökünü yorumlayalım. Fakirler fakirliği bildiği, anladığı için, evet, onlar yani fakirler zenginlerden, zenginlere kıyasla daha cömert bir şekilde genellikle, evet, para konusunda yardımcı olurlar. Evet, para verirler, bağış yaparlar. Peki bizim karşılaştırma örneğimizde hatırlayalım arkadaşlar. Ali Veli, Fenerbahçe, Galatasaray diyorduk. Peki şimdi burada zenginler diyorsa bunun öbür tarafında bu daha yapısını dikkate aldığımızda en mantıklı ekülüsü nedir arkadaşlar? Zenginlerden fakirler ve buradaki they de fakirlere karşı geliyor. Buradan da eli kuvvetli. Edirne doğru cevap diyebiliriz.
Even though bize kodu B1'dir. Bizim geri kalanımızdan çok daha genç olmasına rağmen evet bize katılması için kız kardeşini davet etmeliydin. Evet, even though bir çelişki yapısıdır. Bizim geri kalanımızdan yaşça çok daha küçük olmasına rağmen, yani bizimle yaşıt olmamasına rağmen biz burayı eksi olarak yorumlayabiliriz. Yani yaş farkı çok fazla ancak bizden çok daha küçük olmasına rağmen bize katılması için onun kız kardeşini özne uyumundan evet bize katılması için davet edebilirdim. Burayı da artı olarak yorumlayabiliriz. Dolayısıyla Edirne doğru cevap. Bir sonraki sorumuzdayız. Geçen hafta paltosu çalınan. Evet, burayı relative clause olarak yorumluyoruz. Relative clause'da bu kullanım son derece yaygın. Whose artı yalın isim diyorduk, hatırlayalım. Eğer biz buraya relative clause dersek bizim işaretleyeceğimiz şıkkın son parçası isim olacak ve o ismi ki onun paltosu amatör çeviri yaptım şeklinde açıklayabileceğiz. Evet, isimle bitmiyor, sıfatla bitmiş. Adresi ki onun paltosu amatör çeviri yapım şeklinde açıklayamayız. İti cansız ya da hayvanları ki onun paltosu zorlama olur. Haberleri ki onun paltosu şeklinde geçemeyiz. Evet, yine arkadaşlar gösteriyor. Şu geçen hafta paltosu çalınan yeni kütüphaneci değil mi? Evet, yeni kütüphaneciyi bu şekilde relative clause'a açıkladı. Deniz doğru cevaplıyoruz. Bir sonraki sorumuzdayız. Bence sanırım öğrencilerin bilgisayarla ilgili daha önceden bir miktar bilgileri olmalı. Peki şıklara indiğimizde kursu organize eden kurulun diğer gereksinimleri her neyi talep ederse, gerektirirse gerektirsin. Diğer gereksinimleri demesi için sınırlı ifade öbür tarafta bir gereksinimden bahsetmesi lazım. Şu tavsiye yapısı ama zaman zaman gereksinim olarak da yorumlanabilir. Evet, kursu derken ne kursu? Bilgisayar kursu. Kelime uyumundan bahsediyoruz. Kursun organizasyonunu yapan kurulun diğer gereksinimleri neyi gerektirirse gerektirsin. Bence öğrencilerin bilgisayarla ilgili belirli oranda önceden bir miktar bilgisinin olması gerekir. Bursa doğru cevap diyoruz. Evet. Kız şu olabilir mi? Havada kalmış bir isim söz konusu. Derslerden hatırlayalım. Havada kalmış isim, yani hani mesela adamdan nefret ediyorum. Hangi adamdan? O tarzda düşünelim. Burada da evet, kız şu olabilir mi? Peki hangi kız? Uluslararası keman yarışmasında okulumuzu temsil eden evet kız şu kız olabilir mi tarzında muhtemelen gösteriyor arkadaşlar. Sol tarafındaki ismi sağ tarafını açıklayan relative clause yapısı anlamsal olarak da bir bütünlük söz konusu. Ceyhan doğru cevap diyebiliriz.